Canlı Gazete'yi bizden bir haberle, bir vefat haberiyle noktalayacağız. Türkiye'nin ilk kadın polis muhabiri Babıali'nin Vasfiye ablası Vasfiye Özkoçak doksan bir yaşında hayata gözlerini yumdu. Acı haber muhabirinden genel yayın yönetmenine tüm basın camiasını ve sevenlerini yasa boğdu. Saygıyla, sevgiyle uğurluyoruz. İşte yarının gazetesi. Konukları ağırladık. Ekonomiden başlayalım. Mustafa Sönmez sıcak para kaçışı sürebilir dedi ve ekonominin son derece kırılgan hale geldiğini söyledi. Özellikle genel seçimleri etkileyeceğinden bahsetti. TUSKON bizimle alay ediyorlar dünyada, yolsuzluk en iyi siz biliyorsunuz, bu işin ustaları Türkiye'de diyorlar dedi ve seçimde oylarını iktidar partisine vermeyeceklerini söyledi. RTÜK üyesi Ali Öztunç bizim kanalımızın da dahil olduğu televizyonlara C H P liderinin grup toplantısını yayınladığımız için verilecek cezanın elinin kulağında olduğunu söyledi ve RTÜK sansür yapıyor dedi. Gelelim manşetimize. Evet, iki kaybımız daha var Berkin Elvan'dan sonra. Bugün biri şehit polis, diğeri de e, dün e, dünkü dünkü olaylarda hedef haline gelen bir başka yirmi iki yaşındaki gencimizin babası yayınımıza katıldı ve Burakcan'ın babası Halil Karamanoğlu, hepsi bizim evladımız, ölen çocuklar kim olursa olsun, hangi gruptan olursa olsun hepsi bizim evladımız, bu acı artık dinsin dedi ve gözyaşlarının rengi yok manşetimizi doğrulayan bir konuşma yaptı. Evet, bu son olsun, bu son ölüm haberi olsun diyoruz ve Canlı Gazete'yi burada noktalıyoruz. Biliyorsunuz Canlı Gazete gece birde yeniden yayınlanıyor. Ayrıca artık radyodan da yayınımız var. Radyo yirmi dörtten seksen yedi nokta yediden dinleyebiliyorsunuz her gece Canlı Gazete'yi. Bizden sonra ekranı Mirgün Cabas devralacak. Mirgün'ün konukları Büşra Ersanlı ve Çankaya C H P Belediye Başkan Adayı Alper Taşdelen olacak. Yarın on dokuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.